Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok lezzetli bir tarif yapacağız. Beşamel soslu tavuk tarifi. Ee, Ramazan'a çok güzel yakışacağını düşündüm. Hadi yapım aşamasına geçelim. Öncelikle ocağımı, e, ocağımın üzerine tenceremi koydum. Şimdi yağımı ekliyorum. Yarım çay bardağı kadar yağım var. Ekliyorum. Biraz ısınmasını bekliyorum. Evet. Şimdi birazcık yağım ısındı. Soğanlarımı ekliyorum. Biberlerimi de ekliyorum. Ve kızartıyorum. Kavrulmasını bekliyorum. Evet arkadaşlar, kavrulsun, görüşelim. Evet, şimdi biberlerim ve soğanlarım kavruldu. İki tane biber, küçük biber ve e, yarım soğan koymuştum. Şimdi üzerine ben tavuk göğsü koyacağım. Siz e, farklı bir bölümünden de daha lezzetli düşünürseniz, yani yağlı, ben çok yağlı olsun istemiyorum. İsterseniz e, başka bir yerinden de koyabilirsiniz. E, ben göğüs tarafını tercih ettim. iki yüz elli gram kadar tavuk göğsünü ekliyorum. Bu aşamada karıştırıyoruz. Tavuklarımızın pişmesini bekliyoruz. Evet, şimdi soğanlarımız, biberimiz ve tavuğumuz kavruldu. Şimdi içerisine birazcık salça koyuyoruz. Bir tatlı kaşığından biraz fazla. Ama siz çoğaltıp azaltabilirsiniz. Ben bu kadar yeterli olacağını düşünüyorum. Çok da böyle salçalı olsun istemiyorum. E, tabii biraz da olsun istiyorum. İşte ortasını koydum ben. Öyle düşünüyorum. Yine söylediğim gibi siz damak tadınıza göre çoğaltıp azaltabilirsiniz. Salçamızı da bu şekilde kavuruyoruz. Evet. Şimdi baharatlarımızı ekleyeceğiz. Ve domatesimizi, bezelyemizi ekleyeceğiz. Öncelikle bezelyemi ekliyorum. Şöyle yıkadım ben. Şu şekilde.
Şöyle bir döndürüyoruz. Bezelyemizin de. Burada da bir e, tane orta boy domatesim var. Kabuklarını soydum. E, küçük küçük doğradım ve bir diş de sarımsağım var. Sarımsağı önceden koymadım çünkü e, lezzetinin çok fazla vermediğini düşünüyorum önceden koyduğum zaman. Bu şekilde daha lezzetli oluyor. E, bir denemenizi tavsiye ederim. Şimdi bu şekilde yemeğimiz pişecek. Şimdi baharatlarını ekliyorum. Tuz, e, karabiber ve kırmızı biberimizi ekliyoruz. Evet. Bir de böyle karıştırıyoruz. Evet. Şimdi bir beş dakikada pişmeye bırakıyoruz. Evet. Şimdi sosumuzu, tenceremizdeki sosumuzu borcamımıza döküyoruz. Evet. Şimdi şöyle düzeltiyoruz. Çok lezzetli bir tarif. Kesinlikle deneyin derim. Ee, inanın sizi hiç yanıltmayacak. Mutlaka deneyin. Şöyle her tarafına sosunun gelmesini istiyorum. Evet. Şimdi ee, diğer aşamaya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi yemeğimizin beşamel sosunu hazırlayacağız. Öncelikle tereyağımı ekliyorum. Bir yemek kaşığı, dolu dolu bir yemek kaşığı kadar tereyağı. Bu tam ölçüdür arkadaşlar. Ee, tereyağımızı eritiyoruz. İçerisine iki yemek kaşığı kadar unumuzu ekliyoruz. Bu şekilde un kokusu çıkana kadar kavuruyoruz.
Evet, gördüğünüz gibi şu anda unumuzun kokusu çıktı. Şimdi üzerine bir su bardağı sütü ekliyoruz. Yalnız benim bardaklarım büyük. iki su bardağı eklemek gerekiyor. Fakat benim bardaklarım biraz fazla büyük olduğu için ben bir buçuk su bardağından biraz daha fazla ekliyorum. Bu şekilde karıştırıyoruz. Ve kaynamasını bekliyoruz karıştırarak. Evet, şimdi beşamel sosumuz olmaya başladı. Üzerine tuz ve karabiber ekliyorum. Tuzumuz e, bir çay kaşığı kadar, karabiberimiz de bir çay kaşığının ucu kadar. Evet, bu şekilde karıştırıyoruz. Daha sonra ocağımızın altını kapatıyoruz. Evet, şimdi sosumuzu döküyoruz. Beşamel sos kaldıkça katılaşan bir sostur. O yüzden e, elinizden geldiği kadar çok koyu bir kıvamda yapmayınız. Evet, beşamel sosumuzu döktük. Şimdi üzerine kaşık yardımıyla yayıyoruz. Bu şekilde. Evet. Şimdi en üst aşamasında kaşar peynir rendesi üzerine ekleyeceğiz. Şöyle ekliyoruz. Ramazan sofralarına çok yakışacak bir tarif, kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Deneyin derim. Evet. Şimdi kaşarımızı da böyle ekledik ve fırına gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi fırınımızda yüz seksen derecelik fırınımıza yemeğimizi koyuyoruz. Yaklaşık yirmi dakika pişecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, beşamel soslu tavuğumuzun son hali bu şekilde. Kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Yorum bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça